Ne kadar da büyük.
Oh, şu ihtişama bakar mısınız?
Ayasofya dünyanın en eski ve en büyük ibadethanelerinden biridir. Yapımında on bin işçi çalıştı ve sadece dört yılda tamamlandı. Bu çok kısa bir süre.
Dört yıl mı çok kısa?
<laughs> Günümüzle kıyaslama. O dönemde böyle bir yapı için en az on yıl gerekirdi.
Benim gibi güçlü işçiler çalışmış demek ki.
<laughs>
Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'daki ilk cuma namazını burada kıldırttı değil mi?
Evet, Ayasofya İstanbul'un fethinden sonra görkemli ve güzel bir camiye çevrildi. bin dokuz yüz otuz beş yılında ise müzeye çevrildi.
Minareler de çok güzel ve birbirinden farklılar.
İşte bu görkemli bina belki de Koca Sinan olmasaydı bu haliyle günümüze gelemezdi.
Koca Sinan?
Hı?
<laughs> Diğer adıyla Mimar Sinan, Ayasofya çökme tehlikesi geçirince etrafına destek için ek yapılar inşa etti.
Yani Ayasofya hmm. gibi onun sapasağlam ayakta durmasını sağlayan mimarı da kocamandı. Öyle olmak isterdim.
<laughs>